Abi. Ha. <laughs> The Players Team'den herkese tekrardan merhaba. Ben Enes ve yanımda kim var?
Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte bir şey oynuyoruz. Ne bu? Adventure Map.
Adventure, Escape, Puzzle, Coop.
Cartçu.
<laughs>
Olduğumuz için şuradan kırıp girmemiz gerekiyor.
Abi ben bir daha Camtasia ile Mentezia ile uğraşmayacağım.
Allah! Bu, bu benim elime nasıl geldi?
Ne bileyim. Abi bence bırakalım onu.
Neyse.
Şimdi sen oku kuralları.
Ha, okuyayım.
Abi bu arada benim...
Sadece clay kırabilirsin. Ee, blok koyamazsın. Level'ları, butonları lapislere koyabilirsin. Ee, Peaceful'da oyna. Ee, laboratuvar bilmem ne number bilmem ne test bugün bilmem ne cart <laughs> şeydeki gibi işte hani e, portaldaki gibi laflar oluyor ya, bu da onun gibi bir şey işte.
Tamam. Hadi.
Hadi gidelim. Yanıyor. Yanıp sönüyor burası. Ve ben birden F P S'm düştü.
Benim.
Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle.
Sen birimiz şuradan girecek.
Tamam.
<laughs> Hadi gir.
Tamam ben ne diyor? Burayı, buranın ışıklarını sevdim, sevdin mi falan filan. One of two diamond. Biri gold taraftan, biri altından gidiyor.
Tamam hadi gir ya, yardır.
Ya, sarı benim de. O, oç. Neyse diamond daha iyidir.
Tamam, ne yapacağız burada?
Var, ben sana level vereceğim. Sen de burayı açacaksın.
Ver lan.
Vermeyeceğim.
At.
Al. Al, ver.
At.
Vermiyorum.
Lan ver şunu.
Küstüm. Sarıdan ben gidecektim. Al.
Abi direkt koy oraya ha.
Oraya koyamam ki, çok uzak. Aa, koyabiliyormuşum lan. Yay. Aa, anan ya.
Ha geç. <laughs> İyi ki ben bu tarafa geçmişim. <laughs> Biraz sonra benim ağzım sıçılacak yalnız galiba.
Gel.
Bir şey var, lever var burada.
Yaları buraya koyacaksın, gel. Orada mavi lapis var. Ha tamam. Burada. Aç. Ne, ne oldu? Ha yukarı. Bence bu map... Neyse boşver. Bu map uzun sürecek. Kaçta başladı? Neyse.
İyi de biz burada beraber mi geçeceğiz?
Demek ki öyle. Çünkü başka yol... Nerede lan? Ha bu taraftanmış ben. Okey. Koy lever'ı. Düğmeyi pardon. Lever sandım. Aç.
<laughs> Geçemiyorum, dur.
Geç. Ben geç.
Abi basamıyorum senin yüzünden.
Seni basacağım düğme.
Burada bir şey var mı?
Al işte ya. Abi hem F P S'm düşüyor.
Abi benim F P S'm düşmüyor da Camtasia yüzünden kasıyor bilgisayar. Takılıyor.
İşte bende de aynısı oluyor. Gel hadi, burada pressure plate var. Aynı anda çekiyorum.
Sen çekiyor musun şu anda? Heh iyi. Ah!
Hadi çek. İleri. Ha.
Lan! T N T patlıyor. T N T. <laughs>
Dynamite.
T N T dur. Okusaydık. Hikayeymiş, boşver. Oha.
<laughs> Abi hepsini çektik, kapı açıldı ya. Aa sen mi açtın?
Hepsini
Tahta kapıymış lan.
geri zekalı.
<laughs>
Hemen. Aa, oturak var. Aa, ilk başladığımız bölge burası.
Aa aynen. Aa ilk başta. Aa.
Benden kaçıyorsun. Benim çarem yok, seni öldüreceğim diyor. Gidin hadi oradan lan.
Abi takılma takılma sokacağım.
Aynen ya. Hah tamam, düzeldi.
Lan! Lan! <laughs>
Neyse, clay'lerini ben aldım. Sıra bende. Hop. Allah.
Lan! Oğlum.
Ö, geçtim. E kapıyı nereye açacağız? Ton yok mu? Peki etrafa niye bakmıyorsun diye sordu. Tam nereye bakacağım ya?
Abi buton. Şunların içinde olabilir mi? Lavaların içinde falan.
Olabilir. Aa aynen. Kesin chest gizlemiştir buraya.
Abi ne yapıyorsun? Tuşa abanıyorsun mu?
E, chest bulmaya çalışıyorum.
Lan! Oğlum.
Keşke X-ray'im olsaydı ya.
Tepesinde olmasın.
Olabilir.
Aha buldum lan.
Heh, al. Neredesin abi sen? Ben seni göremiyorum. Sen... Oha.
Ha ha.
Ha. Allah!
<laughs> Ölmüyorsun lan.
Altın elma.
He.
Dur bekle.
Ih!
Ben seni göremiyorum burada. Ben de gözükmez. Gözükmez. Görükmez. Görükmez oldum ben de sen.
Bir dakika.
Heh, geldin. Yey. Eyvallah. <laughs> Dur ne diyor?
Abi
Veri bana çok yakınsın. Ya, ya kazanacaksın ya öleceksin. Çart çurt. Abi sekiz dakika şey varmış. Bir şey. Hadi çabuk. Takılma lan. I'm a dynamite T N T.
lan.
Hoppa. Allah kahretmesin. Çok boktan yerde düştü. Hop. Hop. Allah kahretmesin. Aa, kim girdi gördün mü Skype'a?
Gördüm. Bu sabah sekizde.
Aa!
<laughs>
Hep aynı yerde düşüyorum. Krize girdim.
Abi bir dakika ya. Sen geç.
Birazdan jump potion atıp uçacağım. Zıplayacağım daha doğrusu. Oh be. I, ı. Ih. I, ı. I, Geçtim.
<laughs> Lan lan. Lan lan. Lan ne basıyorsun düğmeye?
Ay. Ve burada galiba.
Hay Allah'ım ya.
Bu kadar mıydı lan bu map? Bitti abi. Başka bir şey yok.
Bu ne lan?
Bitti bu kadar.
Abi bu muydur yani?
Evet.
Bu mudur?
Gençlik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Semih ve Semih kaçar.
<laughs> Ha bir dakika, ben şimdi bitirmeyeyim.
Ben Enes ve biz kaçar.
Dur dur.
Yanıyor.
Abi dur dur.
Survival'a başlayalım falan.
Game moda geçelim bir. Ben hala videoyu çekiyorum yalnız. Abi yedi dakika video mu olur ya?
Ben
<laughs>
olsun bak, en azından yüklemesi kolay olur. Daha çabuk renderlanır Camtasia'da.
Abi bir dakika.
E N T I'm a game mode. Geçemedim, geçtim. Yay! Abi buradan bitiyor yalnız. Burada bitiyor yalnız.
Aynen.
<laughs>
Böyle map mi olur lan? Kim yapmış bu map'i? Hangi gerizekalı yapmış?
Sen geç ya, bu kadar yapmış bırakmış.
Abi.
Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın sevgili seyirciler. Ben Semih, benim Enes ve biz kaç. Har. Bitirdim.